Sayın Başsavcının bakan olmasının önünde başsavcılıktan istifa etmesine dair hukuki prosedürün gerçekleşmediği anlamında Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir itirazı oldu. Bu itiraza hem o anda meclisi yöneten Meclis Başkan Vekili Sayın Bekir Bozdağ hem de AK Parti adına Grup Başkan Vekili Abdülhamit Gül cevap verdiler. Böyle bir itirazın geçerliliğinin olmadığını, yayınlanan Cumhurbaşkanı tezkeresi gereğinde Sayın Akın Gürlek'in Adalet Bakanı olarak görevine başlayacağı bu yeminle birlikte ifade edildi. Şimdi buradaki temel itiraz buydu. Bu itirazın parlamento çatısı altında ifade edilmesinin hemen ardından, yani buna dair bir karşılık gelmeyince, evet böyle olabilir, bunu değerlendirelim. Zaten meclis iç tüzüğüne baktığınızda böyle bir yetki de yok, söz konusu da değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kürsü işgaliyle ilgili belli bir hazırlığı olduğu çok açık burada. Yani o kürsüde yemin edilmesin diye. Şimdi oradaki arbede çıkan kargaşa durdurulamayınca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok sıkça uygulanan bir yönteme gidildi. Arka tarafta ilgili grup başkan vekilleriyle birlikte bir yumuşatma görüşmesi yapıldı ki bunların hani neredeyse meclis tarihinde %90'ında bir sonuç alınmıştır bir şekilde. Hani kavgayı bitirelim arkadaşlar, hani usulle ilgili yeniden meclisin gerektirdiği işte o mehabet ve güzel ortamda devam edelim diye. Fakat bu defa öyle olmadı çünkü AK Partili milletvekilleri kürsünün etrafını bıraktıkları takdirde o kürsünün Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri tarafından kapanacağını, dolayısıyla da yeminin gerçekleşmeyeceğini öngörerek verilen araya rağmen oradan ayrılmadılar. Hikayenin özeti bu. Devamında zaten maalesef ilk turda da olmuştu ama ikincisinde de çok ciddi arbedeler, karşılıklı kavgalar, yumruklaşmalar oldu. Bir milletvekili burada yaralandı. Ama sonuç itibariyle az önce hani senin de dikkat çektiğin o görüntülerde, yani sesini duyurmak istercesine çok yüksek sesle hem Sayın Akın Gürlek hem de yeni İçişleri Bakanı Sayın Mustafa Çiftçi yeminlerini tamamladılar. Ya tabii ben değerlendirmemi şöyle tamamlayayım. Yani burada meclisin geçmişine, milli iradenin tecelligahı olmasına, iki kez gazi olmasına hiç de yakışmayan görüntüler bunlar. Çünkü tekrar söylüyorum, bu yemine ya da bakanların atanma biçimine veya benzeri konulara itirazların parlamento çatısı altında ifade edilebileceği zeminler zaten orada var. Nitekim onu da gündeme getirdi Murat Emir CHP adına. Ama devamında böyle bir işgal meselesi, kürsüyü kuşatma ve yemin ettirmeme hamlesi olunca fiziksel olarak karşılıklı böyle bir durum ortaya çıktı. Hiç hoş olmadı. Yemin edildi.
Yani spontan mı gelişti yoksa öncesinde zaten böyle bir hani kürsüye konuşmaya izin vermeme kararı alınmıştı ve o yönde mi ya öncesinde böyle bir karar mı alınmıştı sence?
Bakanlar da görevlerine başladılar. Kuvvetle muhtemel, evet.
Evet, kuvvetle muhtemel böyle. Şu anda hani parlamentoda bu kadar tecrübesi olan siyasi partiler yaptıkları itirazın aslında karşılığı olmadığını bilecek kadar orada yer aldılar, görev yaptılar. Yani bunu yaptıktan sonra ortaya çıkacak durumu da o kürsünün etrafını kuşatmak ve o yemin törenini engellemek şeklinde planlamışlar belli ki. AK Parti de buna refleks verince orada şu gördüğümüz manzaralar ortaya çıktı. Yani şimdi çok nadir görülen bir şeydir bu meclis tarihinde. Bu şekilde bir kuşatmanın ortasında iki yeni bakan yeminlerini tamamlamaya çalışıyorlar. Dediğim gibi arada verilen o görüşme, hani meseleyi yumuşatma çabası da sonuç vermedi. Bu dünden itibaren, dün gece o atamaların ortaya çıkmasıyla birlikte aslında konuşulan bir konuydu. Biz de Habertürk ekranında gece değerlendirdik bunu. Evet. Yani Akın Gürlek'in şu anda Adalet Bakanı olan ismin İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı olarak çok sayıda kritik davanın başında olması, onları başlatan, kamuoyuna açıklayan, bilgilerini paylaşan ve süreçleri yöneten isim olması Cumhuriyet Halk Partisi ve muhalefet nezdinde böyle bir tepki uyandırabilir demiştik. Öyle de oldu. Cumhuriyet Halk Partisi bunu devam ettirecek midir? Ben ettireceğini düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Ankara'da aldığım izlenim böyle. Ama AK Parti'nin de ilgili bakanların da bu konuda geri adım atacağını da hiç düşünmüyorum. Bu yemin törenindeki manzara bana bunu söyledi. Burada bir ılımlı hava ben beklemiyorum. Hatta daha sert mücadeleler bekliyorum.
Evet.
O öngörümü de ifade
Evet.